Merhaba arkadaşlar, ben Bay Televizyon Adam. Bugün sizlerle birlikte silah yapıp oyunun sonuna ulaşmayı deneyeceğiz. Oyunun adı Weapon Master. Birazcık geliştim ben bunda. Birazcık böyle güçlü eşyalara sahibim. Şimdi yükselteceğiz. Yolda öldürdüğümüz, daha doğrusu parçaladığımız hedefler bir mekanizmaya binip gidiyor. Ondan sonra bölüm bitince de böyle paramız birikince şuradan çark alıyoruz. O çarkları biriktirerek silahımızı güçlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi bakalım ve güçlendirir anca attı. Hadi. Tamam. Hedefleri vur. Hadi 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 azıcık daha. Vur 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 vur. Hadi hadi azıcık daha, hadi azıcık daha ileri bir tık daha. Ah be. Arkadaşlar ne açılmış? Garip bir şey açıldı ama. Ha, silah süsü. Hmm. Bunu da böyle bir anda biriktirelim. Aa, iki silah birden olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok güçlü bir silaha sahip olduk arkadaşlar. Bayağı bir güçlü oldu bu silah. Hadi bakalım hadi. Ah be. yüz elli üç oldu. Neyse buradan kendimize yeni eşyalar alalım. Hmm. Oo, çok güzel oldu. Başlayalım. Tank mı? Ha, tank varsa işimiz kolay o zaman ya.
Silahımız daha da büyüdü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır. Evet. Şimdi buradan böyle ilk levellik yaptık. Bunu sökemiyoruz. Söksek iyiydi ama neyse. İkisini birden aldık. Ve tamam. Fire atıyor. Bakalım. Oo! Çok hızlı oldu. Yine aynı yerde kaldık. Ya arkadaşlar bir türlü ilerleyemedik. Çok güzel gözüktü. Uuu. Arkadaşlar. Silah coştu. Çok güçlü oldu silah. Arkadaşlar da yani ben bir şey söylemiyorum, coştuk. Arkadaşlar bir dahaki bölümün gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Steve'le de çok az kaldı. Yakında buluşacağız. Belki o zaman Minecraft videosu da gelir. Güzel bir geri dönüş yapmayı düşünüyoruz. Minecraft'ta geri döneceğiz. Köyümüze de geri döneceğiz. Minecraft'taki köyümüze. Bakalım ne olacak. Biz yokken acaba köyü ele geçirmişler midir arkadaşlar ya?
Belki arkadaşlar Steve'le köye geri döndüğümüzde işte bir de tuvaletler eve ge- ele geçirmiş olabilir yani köyü, öyle bir ihtimal var yani. O yüzden ne olur ne olmaz ben birazcık hazırlık yapmaya başlayayım şimdi. Oo arkadaşlar çok güçlü oldu. Hadi bakalım. Hadi birazcık daha. Ne? Arkadaşlar Uzi aldık. Uzi. Oh, ne kadar güzel bir silah. Böyle ucuna al. Tak. Al şunu. Oo, yeni silahımız bir tüfek. Arkadaşlar Uzi ise Uzi iyidir ya. Uzi taramalı ya arkadaşlar. O zaman biz direkten sonra ulaşırız, tüfeği alırız. <laughs> Hadi birazcık daha ileri. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.